Yürüyen Yuva kanalından merhabalar.
Yürüyen Yuva kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi neredeyiz? Sürprizimiz var sizlere. Karavanımızın yeni hali arkadaşlar. Şöyle hemen çekelim. Zaten size göstermiştim bir önceki vlogda. Ve şimdi yeni haliyle ilk karavan kampımızı yapacağız.
Aras kaybolmuş, burada geldi şimdi.
<laughs> Nereye kaybolmuş?
<laughs> Gitmiş arabanın arkasında bir şeyler karıştırıyordu. Bak şimdi de terliğini çıkartmış.
<laughs> Arkadaşlar yeni halimizle ilk karavan kamp deneyimimizi yaşamak için çıktık. Yani cümleye böyle bodoslama girdim. Tam da böyle anlatamadım bence. Bunu toparlayayım.
Tamam, toparla.
Hemen şöyle şöyle toparlayalım. Arkadaşlar menemenimiz buz gibi olacak. Kurban olayım, gidelim şunu bir yiyek.
Bir yiyelim. <laughs> Sonra devam edeceğiz.
<laughs> Ya normalde çekmeyecektik ama dedik ki hadi çekelim. Dediğim gibi biz böyle hasbelkader bir anda mutluyken kamerayı açabiliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Menemenimiz var. Şöyle göstereyim hemen. Mis gibi Gizem bir menemen yaptı.
Bu arada tabak bir taneye koydum çünkü artık <laughs> şehirden uzaklaştığımız için su alıp alamayacağımız yerleri de çok şu an bilmediğimiz için suyumuz çok fazla gitmesin diye bulaşık çıkartmamaya çalışıyoruz. <laughs>
Karavan hayatına da geri döndük yani arkadaşlar.
Evet. Öyle bol bol su kullanmalar bitti yani.
Evet, bir aylık ev tatilimiz bitti.
<laughs> Evet.
Burası arkadaşlar Azmak, Seferihisar Azmak. Arkadaşlar Yürüyen Yuva kanal adımızı buraya bu şekilde yazdık. Arkasına bisikletlikle ilgili size paylaşacağım demiştim. Buraya hemen reflektörlerimizi <laughs> konuşamadım. Reflektörlerimizi hazırladık. Uğraştık, kendimizi aldık. Şu şekilde yaptık. Buraya da kanal ismimizi koyduk. Karavanımız çok güzel oldu. Bizim çok içimize sindi. Zaten hayal ediyorduk. Güzel olacağını tahmin de ediyorduk. Mükemmel oldu. Bizim burada ee, <laughs> Aras Ne haber ya? Arkadaşlar burada Azmak'ta e, karavan alanı olarak belediye bu sene tekrar burayı açtı. Dedi ki karavancı arkadaşlar burada rahat etsin ama tabii burada hiçbir işletme yok. Seyyar olarak e, gelen gidenler bazen var. Onun haricinde bir de telefonla marketten alışveriş yapabiliyorsunuz. İstiyorsunuz geliyor. E, girişte yani Seferihisar'dan bu tarafa doğru döndüğünüzde girişte bir market var. İsmini unuttum şimdi. Orası uğradığınızda size magnet veriyor hatta. Ararsanız getiriyoruz diyor. Komple çadır, kamp, e, karavan kamp, ondan sonra işte günübirlik falan. Her şey açık ve çok sessiz. Şu sessizliğe aşığım ben. İkinci gelişim burası benim. Bayramda da gelmiştim. Ve bayram olmasına rağmen sessizliğe aşığım. Herkes kafa dinlemeye geliyor. Burada en çok ses çıkan bizim çocuklar. Başka hiçbir ses yok. Bir de benim telefonum. <laughs> Pardon. Şimdi buna mı bakayım, buna mı yapayım? Buna bir bakayım. Vay, bunun geri vitesi de varmış.
Evet.
Evet. Gizem yalnız bir şey değil mi? Eline sağlık yavrum. Şu şu köy domatesinin şeyi de ee, ne derler ona?
Afiyet olsun. Tadı
Tadı, lezzeti böyle hani tatlı ekşimsi bir şey var ya. Şu menemeni onunla yapınca çok güzel oluyor.
farklı. Evet.
Soğanlı mı soğansız mı arkadaşlar?
Yazın.
Yazın. Soğanlı mı soğansız mı?
<laughs> Yazın.
Gizem sence?
Şimdi ben soğanlı da yedim. Soğansız da yedim. İkisi de güzel bence.
Hı hı.
Bence güzel. Ne? Soğansız güzel sen diyorsun.
Soğansız, evet.
Bence soğanın tadı ayrı.
Çocuklar soğanlı mı soğansız mı?
Soğansız. Onlar hiç soğanlı yemedi ki.
Çak.
<laughs>
Arkadaşlar Aras ve Kumsal'ı bir de kendimi denize gelir gelmez soktum. Normalde burası çok rüzgar alan bir bölge bu arada. Hemen karşıda rüzgar gülleri de var.
Onları da çekeyim şöyle.
Heh.
Gözükür mü bilmiyorum da.
Gözükür ya.
Gözükür herhalde ya.
Rüzgar gülleri de var. Yani burası rüzgar alan bir bölge normalde. Bu arada hakkınızı helal edin. Çok acıktık. Bir yandan bir de menemen çok güzel. Kusura bakmayın. Şunu bir gömeyim. Burası rüzgar alan bir bölge arkadaşlar. O yüzden burada her zaman şu şekilde oturup dışarıda yemek yiyemeyebilirsiniz. Çünkü rüzgardan kumlar ağzınıza girebilir. Yemek yerine kum yiyebilirsiniz değil mi babacığım? Hı, o yüzden dikkat etmemiz lazım değil mi? Hı. Burayı biz çok sevdik. Bizim bölgemize, yani İzmir bölgesine yakın olarak beğendiğimiz kamp alanı olarak böyle hani ücretsiz olması, halk için olması, belediyenin sıkıntı çıkartmaması ve huzurlu, sakin, kafa dinlemeye gelen insanlar olması bizim burayı yıldızlasak, yani puan verirsek ya da on üzerinden ben buraya yedi puan veririm. Ama bu bölgeye göre veririm tabii. Gittiğimiz daha güzel yerler oluyor tabii. Şimdi fazla da konuyu uzatmak istemiyorum. Sizi de böyle sıkmak istemiyorum. Zaten birçoğunu keseceğim ben burada.
Size kokteyl yapacağız arkadaşlar. Kokteyl de içeceğiz. Kokteyle sardık bu ara. Kokteyl yaparken çekeriz. Burada otururken onu da çekeriz. Ondan sonra uyuruz. Uyuduktan sonra yarın kalktığımızda bir de kahvaltımızı çekeriz. Denizimizi çekeriz. Drone görüntülerimizi ekleriz. O zaman kokteylde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi size kulu kuzak <laughs> konuşamadım. Şimdi size kuzu kulaklı kokteyl tarifi vereceğim. Alkollü alkolsüz size kalmış tabii. Ben alkollü yapacağım. Şimdi arkadaşlar biz bunu <laughs> Seferihisar Sığacık'ta içmiştik bayramda. Ee, altı yüz elli lira bardağına para ödemiştik. Ondan sonra ben bu işi sardım. Dedim ki ben bunu altı yüz elli lira verdim. Hatta iki bardak yani. altı yüz elli lira verince dedim no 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 no. Bu olmaz. <laughs> altı yüz elli lira çok. Şimdi arkadaşlar pazardan bugün taze yirmi beş liraya aldım demetini. Kuzu kulağımız var. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle hemen açıyoruz. Bir sudan geçiriyoruz. Şöyle güzelce ne. Ee, Gizem zaten öncesinde bunları yıkamış. Ben de tekrardan şöyle bir sudan geçireyim. Bunun bir tanesi bize fazla geleceği için şöyle yapacağım. Yarısını yapacağım. Sonra gerek duyduğumda tekrardan zaten yaparım. Şöyle bir shaker'ımızı, kuzu kulaklarımızı tıkalım. Hemen. Evet. Bu bizim için yeterli mi? Biraz daha koyarsam yeterli olacaktır. Şimdi şöyle. Yani hemen hemen bir demedin çeyreği kadar koyabilirsiniz arkadaşlar. İçine dikkat edin, yabani otlar olabilir. Ottur, günah yoktur. Ama siz gene de dikkat edin tabii. Hemen ağzını kapatalım. Sonrasında buraya takalım prizi. iki yüz yirmi ile çalışıyor bu. Esmer şeker koyabiliriz. Bu aşamadayken de koyulabilir. Şöyle paketli esmer şeker, şekerimiz vardı bizim. Şöyle esmer şekerden bir, iki, üç, dört, dört tane böyle bu şekilde paket halinde veyahut da işte bir tatlı kaşığı falan kullanabilirsiniz. Neden? Çünkü limon giriyor içine. Nane var. E, kuzu kulağı var. Ekşi bir tat bunların hepsi. Tatlandırma, yani ekşiyle tatlıyı bir arada tutabilmek için arkadaşlar. Normalde zencefilli gazoz koyuyorum ben ama maalesef zencefilli gazozum kalmadı. O yüzden şey koyacağım. Elmalı soda koyacağım. Buna hemen biz şekerimizi koyduk. Buzumuzu da hazırlayalım, çıkartalım. Buz işimiz de burada hazır. Şunun önce bir suyunu artık çıkartalım.
Şöyle dalında taze nanemi de getirdim. Onu da bir sudan geçireyim. Tozu toprağı çamuru varsa gitsin. Şimdi bizim şu şat bardağımız kendi orijinalinde set olarak satılıyor zaten. İçinden çıkıyor. Şunun full dolusu altmış mililitre. Yani nedir? altı C L. Evet. Şunun full dolusu altmış mililitre yani altı C L. Cinimizden altı C L dolduruyoruz. Yani bir bardak. Tabi tercihe göre hafif gelen biraz daha atabilir. Ağır gelen biraz daha azaltabilir. Şöyle bir tane döküyoruz arkadaşlar. Arkasından zencefilli gazoz bulursanız daha iyi olur dediğim gibi. Hemen şu şekilde arkasından hemen şu şekilde. Ah şu kaliteli insan rolleriniz yok mu? Bitiyorum yazıyor bakın. <laughs> Şimdi arkadaşlar arkasından hemen on iki C L. Yani ne kadar? yüz yirmi mililitre elmalı soda atıyorum. Dediğim gibi zencefilli gazoz olursa daha iyi olur. Şimdi bunun bir fark, yani daha farklı senaryolarını yapıyorlarmış arkadaşlar. Ben bunu deneme yanılma yoluyla buldum. Yani daha farklı senaryoları var bunu hazırlamanın ama ben bu şekilde yapıyorum. Bu şekilde daha çok hoşuma gitti çünkü. Hemen şunu biraz daha geçirelim. Ne kaldı? Limonu sıktık. Şekeri, esmer şekeri attık. Zaten kuzu kulağımızın suyu buradan çıkacak. Bardağımıza atmamız gereken şekerimizde nane var. Nane yaprakları atmamız lazım. Bu biraz daha soğusun. Şu taze nane yapraklarımızı görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bunları şu şekilde shaker'ımızın içine atalım. Ne kadar bol atarsanız bence o kadar daha fresh ve lezzetli oluyor. Aklınızda olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapıyorum? Süs için limon kesiyorum. Limon dilimi. Bizim buralarda bir yerlerde pipetlerimiz de olacak ama evet bir tane pipet buldum. Şu pipeti <laughs> hemen geçireyim. Şu şekilde ortadan geçirip hazırlayalım. Burada dursun. Şimdi biraz daha geçirdik mi bunu? Şu şekilde. Şimdi neden buzlu yapıyoruz? Tazeliğini korusun çünkü suda, yani suyu çıktıktan sonra kararabiliyor. Bakın. Mükemmel değil mi? iki bardak yani altmış mililitre kuzu kulağımızı dökelim. Shaker'ımızı.
Tam da zaten dediğim gibi şöyle iki tane şat bardağı dolusu çıkmış arkadaşlar. Bol buz atıyorsunuz. Buzunuzu bol bol attıktan sonra kapağını kapatıyorsunuz. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Bu ne yaparsanız yapın içinde gazozumsu yani ee, soda var yani mesela asitli olduğu için alkolle de karışınca bir de çalkalayınca patlıyor. Patladığı için şurayı çok sıkı tutun. Ne kadar sıkı tutarsak tutalım hatta yine de patlıyor. Bunun birkaç taktiği varmış. Barmenler daha iyi bilir onu. Şimdi şu buz sesini içinde duyacaksınız arkadaşlar. Bu bir. Ve ritmik bir şekilde bunu bu şekilde sallayacaksınız. Biraz alıştırma yapınca alışıyorsunuz. Buz sesleri böyle azalana kadar, bir de shaker böyle buz tutana kadar aynı ritimde yirmi defa otuz defa şu şekilde sallayacaksınız. Buz sesi azalınca iş tamam oluyor. <laughs> Evet, şimdi buz sesimiz azaldı, patlama yapmaz. Artık bu şekilde sallayabilirsiniz. Ve hazır. Ne kaldı? Bardaklama kaldı. Hemen bardaklayalım. Şu şekilde size de göstereyim. Evet. Taze taze kokteylimiz hazır. Tam tamına şu şekilde dolu dolu bir bardak çıkartabildik. Olay bu arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kuzu kulaklı kokteylimiz hazır. Musa nasıl duruyor?
Yeah, çok güzel.
Çok güzel duruyor değil mi? Ama bu alkollü tabii ki. Alkolsüz içecek değil. Aras nasıl duruyor? Ne oldu?
Böcek geldi.
<laughs> Nasıl böcek?
Şuradan o pop diye geldi.
Hmm.
Ne?
Çekirge mi yoksa? En korktuğum.
Ay böcek gerçekten.
<gasps>
Git git kış kış.